Merhaba arkadaşlar, Tutkulu Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün domates çorbası tarifim var. Gerekli olan malzemeler: iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı salça, beş adet domates, dört su bardağı sıcak su, bir çay bardağına yakın süt ve bir tatlı kaşığı tuz. Domatesleri küp küp doğruyoruz ama isterseniz rendeleyebilir ya da rondodan geçirebilirsiniz. Bu arada eldiven takmamın sebebi elimde bir kesik olması, hem hijyen hem de güvenlik için bu şekilde çalışıyorum. Tereyağı ve sıvı yağını tencereye alıyoruz. Eriyince unu ilave edip kavuruyoruz. Sonra salçayı ilave edip kavurmaya devam ediyoruz. Küp küp doğradığımız domatesleri ilave edip biraz daha kavuruyoruz. Sonra üzerine sıcak suyu döküp kısık ateşte domatesler iyice yumuşayana kadar pişmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra blenderdan geçiriyoruz ama maalesef kameram o kısmı çekmemiş. Ardından tuz ve sütü ilave edip karıştırıyoruz. Domates çorbasını kaselere paylaştırıyoruz. Ve üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpiyoruz. Domates çorbamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.